Şimdi uzaktan eğitimde bilgisayar ve çocuğun oturduğu masa aslında onun sınıfı. Böyle düşünmemiz gerekiyor. Ve sınıfta çocuğun özel alanı, çocuğun gelişimsel alanı, ortamı. Öğretmen çocuğun öğretmeni, arkadaşlar çocuğun arkadaşları, sınıf çocuğun sınıfı, ders çocuğun dersi. Yani öğrenci olan biz değiliz. Dolayısıyla biz çocuğun yanında, dibinde oturduğumuzda aslında çocuğa şu mesajı veriyoruz. O kadar zor, o kadar karmaşık bir durum ki bu. Sen tek başına yapamazsın. Tek başına halledemeyeceğin için de ben yanındayım. Bak ben buradayım, beraber yapacağız. Şimdi bu gelişimsel olarak çocuğu güçlendirmek değil, tam tersi çocuğu hakikaten engellemek, çocuğun özgüvenini engellemek, çocuğun bizden ayrışmasını engellemek, çocuğun güçlenmesini engellemek, hatta psikolojide infantilize etmek diye bir terim vardır. Yani çocuğu küçük, bebeksileştirmek, çocuksulaştırmak, daha da küçük hale getirmek. Halbuki çocuğun ihtiyacı olan bu değil. Her çocuk yapabildiğini görmek ister. Her çocuk, anne bak işte tek başıma giydim, anne bak tek başıma ödevimi tamamladım, anne bak tek başıma bunu yaptım. Her çocuk bunu söyler ve müthiş mutlu olur ve müthiş gurur duyar kendisiyle bir şeyi tek başına yaptığında. Dolayısıyla dibinde olmamamız gerekiyor. Bu hemen yanında olmayı da şu soruyu kendimize sorabiliriz. Bu kimin ihtiyacı? Bu çocuğun ihtiyacı mı? Çocuk bizden yardım istedi mi? Bekliyor mu? Bu öğretmenin ihtiyacı mı? Öğretmen mi teknik bir destek istedi? Herhangi bir şey istedi, yanında olmamızı istedi? Yoksa bu bizim ihtiyacımız mı? O anda sadece meraktan mı oradayız? Sadece çocuğum yapamaz duygusuyla mı oradayız? Hangi duyguyla oradayız? Bunu kendimize dürüstçe sormamız gerekiyor. Ve hakikaten yanında oturmamız gerekiyor. Orası onun sınıfı. Saygı duymamız gerekiyor. Ama tabii hiç takip etmeyecek miyiz? Böyle bir şey de kesinlikle uygun değil tabii ki. Şimdi büyük çocuklar, yani belki 4. sınıf ve üstü için söylüyorum, odasında tek başına bırakılabilir. Ama onlara da şu mesaj verilecek tabii ki. Ben buradayım ve hani eğer bir şeye ihtiyacın olursa lütfen söyle ve tabii ki sana yardımcı olmak için elimden geleni yaparım. Şimdi çocuk bunu da bilmeli tabii. Ama küçük çocuklar, özellikle 1-2, 3 de hatta, evet bir yetişkin ihtiyacı duyabiliyor. Göz ucuyla, kulak ucuyla, yani çocuğu çok rahatsız etmeyecek, öğretmeni kesinlikle rahatsız etmeyecek şekilde, ekranda görünmeyecek şekilde bir ben buradayım mesajını çocuğa vererek çevrede, etrafta olmakta evet fayda var. Bir kere teknolojik desteğe ihtiyaç duyabiliyorlar, evet. Onun dışında malzeme de ihtiyacı olabiliyor. Anne şu lazım, bu lazım diyebiliyorlar. Ama şu da değil, yani İngilizce defterimi getir anne, kalemimi getir anne, kırmızı kalemimi getir. Şimdi bu da olmamalı ders sırasında. Dolayısıyla çocuğun eşyaları yaşına göre iyi organize edilmeli. Çocuk neye ihtiyacı varsa gidip onu hemen kendi başına alabilmeli ve kendi kendine o sınıf ortamında uzaktan eğitimde çekip çevirebilmeli.